Benden gidişini saymayı bıraktım bugün. Zaman kimsesiz bir çocuk gibi avuçlarımda büyüyor. Ne günlerin ne de yılların önüne geçebiliyorum. Korktuğun şeylerin gözünü kulağını kapatırsın da hafifler ya biraz korkun. Benim korkum bunlara hiç benzemiyor. Zamanın böyle sensiz geçmesinden ödüm kopuyor. Ve inan ne gözlerimi kapamak ne de kulaklarımı tıkamak buna engel. Bir gün seni hiç tanımadığım günlere dönebilir miyim bilemiyorum. Doğruyu söylemek gerekirse bunu çok isterdim. Çünkü bütün gerçekliğiyle senden ümidi kesmiş bir haldeyim. Asıl korkutucu olan da ne biliyor musun? Senden hiçbir beklentim kalmamasına rağmen hala çok seviyorum. Birini sevmek dönüşü olmadığını bile bile o yolları gözletiyor insana. Gitsen gidemiyorsun, beklesen hiç olmuyor. Kavuşamadığımız günleri saymayı bırakırsam sana olan sevgimin büyüklüğünü de unuturum diye düşünüyorum. Böylesi mümkün müdür bilmiyorum. Ama bu kadar büyük bir sevgi korkutuyor beni. Oralarda bir yerlerde olduğunu bilerek senden uzak yaşamaya çalışmak, ellerini tutamamak, gözlerine bakamamak, kirpiklerine dokunamamak beni öldürüyor. Sen bunları hiç hissetmediğin için belki yadırgarsın. Ama yerimde olsan yaşayamazdım. Böyle ne kadar devam eder bu durum bir fikrim yok. Bunları düşünmeyi de bıraktım zaten. Uzun zamandır istediğim tek şey güzel bir sabaha uyanabilmek sadece. Çünkü güne nasıl başlıyorsan günün sonunda da öyle koyuyorsun yastığa. Gün boyu biriktirdiğin bütün ağrılar, bütün sancılar, bütün kırgınlıklar senden önce uzanıyor sanki yatağına. Uyuyamıyorsun. Baktığında yıllar geçmiş sen gideli.
Geride kalan zaman sanki göz açıp kapatıncaya kadar geçmiş gibiyken seni düşündüğüm anılar neden hiç geçmeyecekmiş gibi hissettiriyor bana? Neden hala takılıyorsun boğazıma? Neden adının aklıma gelişi bile nefes aldırmıyor bana? Neden, neden, neden? Ben bunları düşünürken, böyle bir çıkmazın içinde mücadele ederken belki de yepyeni bir sayfa açmışsındır. Hayatında senin hiç haberin olmadan sevmeye devam ediyorumdur hala seni. Öyle ya, bazı şeyleri noktalamak yeni başlangıçlar gerektirirmiş sonunda. Sen o noktayı çoktan koymuştun nasılsa. Güzel günler yaşamak herkesin hakkı ve senin kadar benim de hakkım. İnan. Ucuz bir hikayeden beklendiği gibi tahmin edilebilir bir sondu benimki. Her şey nasıl ki seninle başladıysa yine seninle devam eder. Her şey seninle güzel olur sandım. Kendi hikayemde ters köşe olacağımı hiçbir zaman düşünemedim. Nasip, kısmet, hayırlısı, bunlar gibi şeyler demiyorum artık. Bu her neyse bir isim vermek istemiyorum buna. Böyle olması lazımmış sadece. Seninle mümkün değilmişiz. Olmazmışız. Olamayacakmışız. Umarım hayatından güzellikler eksik olmaz. Umarım bir gün asla sahip olamayacağım bir şeyin eksikliği içinde tutuşmaz kalbin. Bu öyle bir çaresizlik ki düşmanım olsa istemem bunları yaşamasını. Sen de yaşama. Bazı şeylerin yoluna girmeye başladığını hissedebiliyorum. Bugün sensiz geçen zamanı saymayı bıraktım. Yarın sana yazmayı da bırakırım. Bakarsın gün gelir korkunç bir kabustan uyanmışçasına tüm bunların gerçek olmadığına şükrederek ağlarım. Bakarsın bir gün çıkıverirsin aklımdan. Bir daha hatırlamamak için seni unutur ve hiç yaşamadım sayarım.
Dedim ya, her neredeysen umarım her şey yolundadır. Şayet hiçbir şey yolunda değilse ve olabildiğince kötü gidiyorsa her şey, gözlerini kapat ve zamanı durdur. Bunca kötülük yaptığım birinin hala dualarındayım de. Olup biten her şeye rağmen kalbimin bir köşesinde hep güzel kalacağını bil. Sen kalbimin şefkatli yanısında sadece öfkem değilsin. Ben seni nasıl anlatayım ki? Ya da en güzel nereden başlanır seni anlatmaya? Gözlerin karanlık bir oda, ellerin bütün kuvvetiyle çarpılmış bir kapı bana. Biliyorum ne söylesem tesiri yok artık. Sen benim onca zamandır aşamadığım ve hiçbir zaman aşamayacağım kocaman duvarlarımsın. Geçer sandım, unuturum sandım. Biraz uzaklaşınca her şeye yeniden başlayabilirim sandım. Denedim ama olmadı. Ben zaten hayatımda hiçbir şeyi istediğim gibi yapamadım. Sen sahip çıkmayı başaramadığım tek şey değilsin. Ama canımı en çok acıtansın. Ölsem acaba? O zaman umursar mısın? Üzülür müsün biraz? Acır mı canın? Aslında sana söylemek istediğim son bir şey daha var. Ya da boş ver. Her neyse. Benden gidişini saymayı bıraktım bugün. Zaman kimsesiz bir çocuk gibi avuçlarımda büyüyor. Ne günlerin ne de yılların önüne geçebiliyorum. Zaman kimsesiz bir çocuk gibi.